Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu takım pes etmeyen bir takım. Bu takım son saniyeye kadar savaşan bir takım. Sonuç ne olursa olsun. Bu takım ruhu olan bir takım. Bu takım inançlı, karakterli bir takım, özgüvenli bir takım. Fiziksel olarak da iyi durumdayız. Umarım sakat oyuncular da en kısa sürede takıma dönerler. Bugünkü galibiyet genel olarak oyuncuların hakkıydı. Oyunculara çok güzel bir moral oldu. Çünkü sonuna kadar inandılar. Bugün İrfan oyuna sonradan girdi. Onun da performansı bizim için önemliydi. İki golde de onun katkısı var. Ki oyuna girerken taraftarlar ona pek fazla sevgi gösterilerinde bulunmadılar. Ben aslında anlamıyorum. Sezonun bu kadar kritik bir döneminde bir taraftar grubu neden oyuncularını protesto eder, neden yuhlar ki daha oyuna yeni girmişti. Yani oyunda henüz iyi veya kötü bir performans göstermemişti bile ama İrfan çok tecrübeli bir oyuncu, çok büyük bir oyuncu. Ben onun kalitesine inanıyorum, ona çok inanıyorum. Tıpkı diğer oyuncularıma inandığım gibi herkese çok inanıyorum bu takımdaki. Bu yüzden buradayım zaten.
İrfan oyuna girdikten sonra doğru bir böyle protesto etti ama az önce İrfan geldi röportaja. Sonrasında da büyük bir destek vardı kendisine. Bu destek sayesinde çok iyi motive olduğunu söyledi İrfan. Bununla ilgili neler söyler? Bir de galibiyet golünden sonra taraftarlara döndü hoca. Onlara ayağa kalk gibi hareketler yaptı. Bunlarla ilgili neler?
İkinci golden sonra maçın bitmesine bir dakika vardı. Ben de onlardan oyunculara sevgi göstermelerini istedim. Takımı desteklemelerini istedim. Çünkü takım sonuçta öne geçen golü atmıştı ve takımımıza yardım etmeleri gerekiyordu. Maç boyunca taraftarlarımızın pek fazla yardımını göremedik. Oyuncular zaman zaman çok baskı altında oynayabiliyorlar ama şu dönemde bizim için her maç final maçı. Eğer taraftarlarınızın desteğini hissetmezseniz işler daha da zor gider sizin için. Ki zaman zaman birçok oyuncunun başına gelebiliyor bu. Bugün İrfan, daha önce Arağan'ın, Valencia'nın başına geldi. Oyuncuları ayırmasınlar, oyuncu seçmesinler. Ben bunu hiçbir yerde görmedim daha önce. O yüzden o sırada taraftarlarımızdan oyuncularımıza sevgi göstermelerini istedim. Sonuçta günün sonunda baktığınız zaman bu oyuncular bu kulübün bir parçası. Onların kalpten sevdikleri bu kulübün bir parçası. O yüzden birlik olmalarını istedim. Takım içinde oyuncu seçmemelerini rica ediyorum onlardan. Kaybettiğimiz zaman genelde bu tarz şeyleri konuşuyoruz. Umarım sezonun geri kalan döneminde taraftarlarımız bize yardım ederler. Çünkü zor bir döneme giriyoruz. Evet, biz sahada rakibimizden daha iyi olmalıyız ama bir yandan da taraftarlarımızın desteğini hissetmek çok
Sinan Hoca'nın geleceği çok haber çıkıyor. Fenerbahçe yönetimiyle de görüşme halinde olduğunu biliyoruz. Belki de sıkıldı bu haberlerden. Bununla ilgili neler söyleyecek? Son olarak Başakşehir maçı sırada.
önemli. Oyuncularla ilgili söylemiş olduğum şeye bir ekleme yapmak istiyorum. Mesela Valencia şu anda bu ligde en çok gol atan oyuncu, 25 golü var. Bu kadar zorlu bir ligde 25 gol atmış bir oyuncu nasıl bir pozisyon kaçırdığında veya bir pozisyonu iyi değerlendiremediğinde ıslıklanıyor? Bunu açıkçası anlayamıyorum. Yani ne istediklerini anlayamıyorum. İkinci sorunuza gelecek olursak, başkanımız beni davet etti. Bu sene sonuç ne olursa olsun önümüzdeki sene neler yapabileceğimize dair konuşmak istedi benimle. Ben de tabii ki her zaman olduğu gibi kararımı sezon bittiğinde son gün veriyorum. Kariyerimde daha önce bu şekilde yaptım. Ama şunu söyleyebilirim ki başkanımız kalırsa benim için senaryo farklı olur ama başkanımız kalmazsa seneye ben burada olmam.
Teşekkür ederiz. Başarılı. Jorge Jesus'la birlikteydik. Karşılaştık.